Elif'i bana ver istersen.
Hanımefendiyi gideceği yere kadar bırakırsın. Bebek artık benimle yaşayacak Kübra. Güle güle.
Bir dakika dur. Dur. Kapıyı aç dur. Yiğit dur. Yiğit yapma gitme. Yiğit. Ayırma kızımı benden ne olur ne olur aç kapıyı. Yiğit dur. Yiğit gitme Yiğit. Ayırma kızımı benden. Yiğit ne olur gitme gitme gitme. Gitme kızımı ver bana Yiğit. Yiğit gitme gitme gitme. Dur. Dur Yiğit. Yiğit yapma ne olur ayırma beni kızımdan. Hemen takip edin arabayı.
Yiğit aradı, geliyormuş.
Nasılmış bebek? Problem var mı?
Bilmem. Fazla konuşmadık.
Zeliha teyze?
Yok. Polis polis arıyorlar hala.
Oğlum ayıp oldu Emir'e ya. Bir türlü yardım etmedik annesini ararken.
Sen hiç aynaya baktın mı oğlum? Nasıl çıkacaksın adamın karşısına böyle? Demeyecek mi oğlum sana ne oldu, bu ne hal?
O kadar kötü müyüm lan? Ah.
Vallahi benimkinden iyi olmadığı kesin.
Elif!
Anneciğim Elif gayet iyi, hiç merak etme.
Elif! Öldürdüm, katil oldum. Emir! Emir! Elif! Katil oldum. Emir!
Anne buradayım.
Emir öldü. Öldü. Ah, Emir! Emir!
Efendim anne.
Bırakma.
Anneciğim buradayım, ben seni bırakmıyorum, merak etme. Geleceğim seninle birlikte, tamam mı?
Bırakma.
Bırakmıyorum seni.
Katil oldum. Emir!
Ha, Elif öldü, katil oğlum, katil oğlum.
Habersiz bırakma Emir, ne olur.
Arayacağım.
Abi durma, durma ne olur devam et.
Abla nasıl durmayayım? Polis var.
Gitti işte.
Abla bir sıkıntı varsa gerekeni polis halleder.
Yok, yok öyle polislik bir şey değil.
Peki siz bilirsiniz abla.
Aile içi bir şey. Sen beni Balat'a götür.
Peki abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.